Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle armutlu kek yapıyoruz. Evde armudunuz var. Çok olgunlaşmış, yemek istemiyorsunuz. İşte size o armutları atmayıp değerlendirebileceğiniz bir tarif veriyorum. İlk önce dört adet yumurtamızı kırıyoruz. Kırdıktan sonra üzerine bir su bardağı dolusu şeker koyup mikser ile çırpmaya başlıyoruz. Mikserimiz yüksek devirde olacak. Krema gibi bir kıvama gelince çırpmayı bırakıyoruz. Daha sonra üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir paket kutu krema ekleyip karıştırıyoruz ve mikserle düşük devirde çırpmaya devam ediyoruz. Daha sonra da üzerine bir paket şekerli vanilin, bir paket hamur kabartma tozu, üç buçuk su bardağı elenmiş unu ekliyoruz. Ve mikserle düşük devirde çırpıyoruz. Böyle çırpma işlemimiz devam ederken biz de armutlarımızı güzelce soyuyoruz. Daha sonra ikiye bölüp ortalarını çıkarıp armutlarımızı dilimliyoruz. Evet arkadaşlar, harcımız hazır. Katı gibi gözükmesin. Kesinlikle harcımızın kıvamı bu şekilde olacak. Borcamımızı alıp her bir köşesini yağlıyoruz. Yağladıktan sonra da kek harcımızı üstüne boşaltıp bir güzel eşit şekilde yayıyoruz. Evet, sıra geldi armutlarımızı harcımızın üzerine dizmeye. Böyle nizami bir şekilde armutlarımızı harcın üzerine dizdikten sonra iki çay kaşığı dolusu pudra şekerini üzerine serpiştiriyoruz. Daha sonra yüz seksen derece önceden ısıttığımız alt üst ayar fırında kırk beş elli dakika pişiriyoruz. Bıçakla ya da kürdanla test edebiliriz. Ben bıçakla test ettim. Gayet temiz bıçağımız, kekimiz hazır. Kekimiz ılıdıktan sonra dilimlere ayırıp servis edebiliriz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bir dilimin yüksekliğini, yumuşaklığını, tadı da harika. Tarifimin sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.